Sevilen Tarifler kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle davet sofralarınızın vazgeçilmez lezzeti sulu sulu İzmir köfte tarifi paylaşacağım. Dilerseniz yapılışına hemen geçelim. Öncelikli olarak yoğurma kabıma ortalama dört yüz gram kıymayı alıyorum. Önceden rendelemiş olduğum iki adet soğanı içerisine ilave edeceğim. Soğanları rendeledikten sonra acı suyunu sıkmayı unutmayın. Bağlama işlemi için içine bir yumurtayı kıracağım. Bu noktada galeta unu veya kurutulmuş ekmek içi de kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım. Sadece yumurta bağlanması için yeterli olacaktır benim için. Bu şekilde soğan ve yumurtayı güzelce harmanlıyorum, karıştırıyorum. Ardından içerisine doğramış olduğum, ince ince doğradığım yedi sekiz dal maydanozu ilave edip tekrar karıştıracağım. Maydanozlarımı da bu şekilde ilave ediyorum. Ardından karabiberini ve tuzunu da ilave ediyorum. Ben birer çay kaşığı kullandım. Damak zevkinize göre tuz ve karabiberini arttırabilirsiniz. Birbirine yapışması için güzelce yoğurmamız bu noktada çok önemli. Kıymalı harcımızı pişirirken dağılmasını istemiyoruz. İyice yoğurmaya özen gösterelim. Yoğurma işlemi bittikten sonra harcımı bu şekilde üzerini düzeltip dinlenmeye bırakıyorum. O esnada ben de İzmir köftemizin patateslerini ve sebzelerini doğramaya geçelim. Ben toplamda dört adet patates kullandım. Patateslerimi bu şekilde elma dilim şeklinde iri iri doğruyorum. Kişi sayısına göre patateslerin miktarını arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Patateslerin boyutlarının birbirine eşit olmasına özen gösterelim.
Ardından yeşil biberlerimi de üzerine koyacağım için bu şekilde ortadan bölüyorum ve tekrar iki eşit parçaya ayırıyorum. iki adet yeşil biber kullandım. Üzeri içinde toplamda sekiz dokuz adet çeri domates kullandım. İsterseniz normal kırmızı domates de dilimleyebilirsiniz. Yine elma dilim şeklinde dilimleyip üzerine koyabilirsiniz. Sebzelerimi doğradıktan sonra kıyma harcım dinlendi. Elimle bu şekilde köftelerimi oluşturuyorum. Boyutlarını çok küçük yapmayın. Tavada kızartacağımız için, e, kıyma da kendini çekecektir. O yüzden küçülecektir. Bütün kıyma harcı bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. İri iri yapıyorum. Köftelerimi güzelce dinlendi. Köftelerimi hazırladıktan sonra kızartma işlemine geçeceğim. Bütün köfte harcımı bu şekilde elimle köfteler oluşturarak hazırladım ve bitirdim. Boyutlarını bu şekilde daha rahat görebilirsiniz. Yağ eklediğim tavaya ortalama bir su bardağı yağ ekledim. E, patateslerimi önce kızartıyorum. Çok fazla normal patates kızartması yapar gibi kızartmıyoruz. Biraz diriliğini almamız bu noktada yeterli olacaktır. Zaten fırına koyacağımız için fırında da pişecektir. O yüzden patateslerimizin püre haline gelene kadar ocakta bekletmeyelim. Ortalama üç dört dakika arkalı önlü çevirerek pişirelim. Ardından aynı tavada ve aynı yağ içerisinde kıymalarımı da, hazırladığım kıymalı köfte harçlarımı da bu şekilde arkalı önlü kızartıyorum. Yine köftelerimi de çok fazla kızartmayacağım. Fırında da pişecek olduğu için. Bu şekilde kızarttım ve tavadan alıyorum. Bir patates ve bir köfte olacak şekilde dizeceğim bunları. O esnada da biraz yağ aldığım tavaya domates püresi ve iki tatlı kaşığı domates salçasını suyla birlikte karıştırıyorum ve ocakta biraz pişirmeye bırakıyorum. Üzerine biraz daha su ekleyerek üzeri için sosu olarak kullanacağım bunu.
Bir patates ve bir köfte olarak bu şekilde dizdim. Üzerine hazırladığım domatesli sosumu da ilave ediyorum. Üzerine daha önceden dilimlemiş olduğum yeşil biberlerimi bu şekilde sıralı bir şekilde diziyorum. Ve aynı şekilde tekrar domateslerimi de üzerine ilave ediyorum. Ve yüz seksen derece fırında ortalama otuz dakika pişirmeye bırakacağım. Pişen İzmir köftelerimizin ilk görüntüsü bu şekilde. Gayet güzel oldu. Bu şekilde servis tabağıma alıyorum. Daha net görebilirsiniz. Biberlerim, patateslerim ve köftelerim gayet güzel bir şekilde pişti. Suyunu kendi istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte tekrar görüşmek üzere.